Now when I was a little boy, at the age of 5, I had something in my pocket, keeps a lot of folks alive. Now I'm a man over 21. You know, baby, we can have a lot of fun. I'm a man. I spell M A.
Masaüstü oyun tasarımı kapsamında tasarlanmış olan Güç Bela oyununun incelenmesine başlamadan önce anlatmak istediğim husus 2 veya 4 kişilik oynanabilen bir masaüstü oyunu tasarlarken oyuncularının birbirlerine fiziksel müdahalede bulunmaksızın sadece zar hamleleri ve kart seçmeye dayalı unsurlarla oynadıkları bir oyun tasarlanmaya çalışılmıştır. Burada gördüğünüz 120 kart belli bir düzen içerisinde dizildikten sonra, ki az sonra da zaten göstereceğim oyunun ortasında nasıl dizilmiş olacağını. Bu şekilde oyun ortasına dizildikten sonra kullanıcıların, daha doğrusu oyuncuların da 8'er tane karşılıklı olarak kart çekmesiyle oyuna başlanmaktadır. İlk başta 8 kart almamın sebebi 8 kare ilerlemem için karşılıklı olarak birbirlerine elimdeki kartlardan karşımdaki rakibe bir kart sormaktayım. Bu sorduğum kartlara göre ise rakibim eğer sorduğum kartı bilirse 1 numaradan 2 numaraya, ki tekrar sırası geldiğinde tekrar sorduğum soruyu bilirse 2 numaradan 3 numaraya geçerek 8 numaraya ulaşmak üzere ilk etabı. İlk etap dediğim şu, renkli üzerinde numaralar olan renkli karelerde 1'den 8'e kadar ulaşmaya çalışmakta. Birinci etapımız burası. Son etap dediğimiz, yani 8'e ulaştıktan sonra ortada farklı renk tonlarında gördüğünüz gri alanda dizili olacak. Az sonraki videoda görülecek. O videoda gördüğünüz gibi oradaki kapalı kartları almaya çalışacak. Bu şekilde hızlı hızlı kurulabilen, hızlı boardluğundan çıkardıktan sonra fazla materyalleri olmayan ve oyun kılavuzunda kullanıcıyı fazla yormayacak nitelikte ve kolay anlaşılabilirlik unsurlarına dayalı, yani çok fazla kurala haiz olunmadan oynanabilen bir masaüstü oyunu tasarlanmıştır. Bu oyunu arkadaşlarınızla oynarken sıkıldığınız noktalar olabilir, zevk aldığınız noktalar olabilir. Tüm bunlar daha iyi bir masaüstü oyunu geliştirilmek için analiz edip kullanılacaktır. Teşekkür ederim. Öncelikle merhaba. Oyunumuzu kısaca size tanıtmak istiyorum. Oyunumuzun adı Güç Bela. Şimdi neden güç veya neden bela olduğunu oyunun logo tasarımındaki sayfada anlatmıştım. Kısaca özet geçeyim. Oyunumuzun adı Güç Bela çünkü rakibin bu oyunda ilerlemesi oldukça zor. Bu yüzden güç kelimesiyle tanımladık. Bela olmasının sebebi ise oyunun, oyuncuların daha doğrusu birbirlerine karşı bazı müdahalelerde, bazı pozisyonlarda zorluk çıkartmasından dolayı da başa bela olmak deyiminden yola çıkarak tasarladık. Oyunumuzun bordu 43 santime 43 santim olan bir kare düzlemli, kenarları radyuslu olan bir oyun bordu üstünde oynanmakta. Farklı renklerin kullanılmasının sebebi, mesela gördüğünüz gibi turuncu, mavi, sarı ve mor renklerin karşılıklı olarak yerleştirilmesinin sebebi oyunun karşılıklı olarak 4 kişi veya 2 kişi olarak oynanmasından kaynaklanmakta. Oyun alanının içerisinde gördüğünüz toplam 64 tane kart ki burada da oyunun geri kalan elemanlarını görüyorsunuz. Toplam 120 tane kartın olduğu bir oyunda ortadaki kartların toparlanmasında en fazla sayıyı elde eden oyuncunun oyunu kazanması üstüne kurulu bir oyun. Elimde gördüğünüz şu, biraz uzaktan tutarsam iyi olacak. Kartlar, mesela bu bir bilgi kartıymış. Hemen okuyayım. Mavi Siyah isimli roman kimin eseridir diye bir kart. Oyunumuzda piyonla oynanmakta olduğu için şöyle gösteriyorum kısaca. 1'den 8'e kadar olan bir basamak var. Oyuncular ilk başta ellerini 8'er tane bu kartlardan alıp karşılıklı olarak birbirlerine soruyorlar. Örneğin ben bu elimdeki kartın cevabını bilseydim 1 numaradan 2 numaralı olan kareye ilerleyip Bir sonraki turda 3, 4, 5, 6 ve 8 olarak ilerledikten sonra ki burada bir gösterge yapalım. Arkadaşımız da 6'da olsun mesela. İlerledikten sonra <clears throat> zar hakkı atma denilen, yani ortadaki alana girmek zorunda olduğum bir pozisyona tekabül edeceğim. Elimde kırmızı ve siyah iki tane zar var. Bunun sebebi board'un şu kenarlarında mesela kırmızı ve yan kenarlarında siyah zarlar var gösterge olarak. Çünkü oyunun orta alanında yer alan kartların toplanması elimdeki zarların gösterdiği sayılar doğrultusunda olmakta. Örneğin 6'ya 5 geldi. Bu 6'ya 5'in gösterdiği, siyah zarın 6'ya gösterdiği sıra bu sıra. Kırmızı zarın gösterdiği 5'in sırası ise şu sıra. Dolayısıyla 6'ya 5 şuradaki kart oluyor. Mesela oyunun ortasına geçme hakkı kazandığım için 6'ya 5'i aldım kart olarak. Atacağın zar sayısı kadar su iç diye bir kartımız var. Eğer şimdi bir zar atıyorum. Bu zar gitti. Attım, 4 geldi. 4 bardak su içmem lazım ki ben bu kartı alayım, toparlayayım. Bu şekilde oyunun ilerleme şekli hızlıca canlandırıldığı zaman, örneğin zar attık ve bu kadar kartı oyundan aldığımızda mesela oyunun ortasında bu şekilde bir görüntü göreceğiz. Mesela oyunun sonuna doğru da oluşacak görüntü, sonlarına doğru canlandıracak olursak, bunlar da alındığını düşünürsek bu kadar bir görüntü olacak ve en sonunda dayanabilirsem bu oyunda en fazla karta sahip olduğun zaman kazanacaksın ve matematik olarak 19 tane zaten karta ulaştığın zaman bu oyunu kazanmış oluyorsun. Zar hamleleriyle ve fiziksel eylemlerle birlikte oynanabilen, şans faktörünün oldukça aza indirgenmeye çalışıldığı bir masaüstü oyun tasarlanmış olunup felsefesi ise tamamen oyun ve kullanılabilirlik, oynanabilirlik felsefelerine göndermede bulunarak yapılmıştır. Teşekkürler. Öncelikle tekrar merhaba. Şimdi ben bu Güç Bela oyununun Aksiyon kartlarını tanıtmak istiyorum. Çalışma prensibini anlatmak istiyorum. Aksiyon kartları veya bilgi kartlarının yer aldığı çeşitli nitelikte kartların bir arada olduğu bu oyunda orta alanda gördüğünüz farklı gri tonlarında olan alana bu kartların tamamen dizilmesiyle oyunun setup'ı gerçekleşmiş ve oyunun oynanma aşamasına geçilmiş olunur. Daha sonra oyuncular desteden herkes kendi sırasında, yani herkes önce bir zar atıyor ve hangisinin zarı büyük gelirse o sıraya uymak sureti ile desteden 8'er adet kart çekiyorlar ve bu şekilde oyunumuz başlamakta oluyor. Bu kartlar ilk başta karşılıklı olarak, yani morla sarı ve turuncu ile de mavi birbirlerine bu kartları soruyor. Mesela Osmanlı İmparatorluğu zamanında nüfus sayımı hangi padişah tarafından yapılmıştır? Diyelim ki ben bu kartın cevabını bilmiyorum. Dolayısıyla bunu desteye atıyorum ve ki bu destenin daha düzenli bir sırada olduğunu hayal edin. Ben bu desteden yeni bir kart seçiyorum ve karşımdaki rakibe soruyorum. Eğer o da doğru cevaplarsa bir sonraki turda kendi sırası geldiği zaman bir sonraki kareye ilerlemek suretiyle oyun oynanıyor. İlk etabı, ki ilk etap dediğimiz 1'den 8'e kadar olan renkli karelerin tamamlanması. Tamamladıktan sonra zar atma hakkı kazanıyor ve orta alandaki kartları toplama aşamasına geçiyor. Orta alanda da kartlar tamamen ters ve bana bakar şekilde orta alanın tamamen kapatıyor. Yani orta alanda tamamen kartlar ile dizilmiş vaziyette bulduğumuz için oyunu oynuyoruz. Bu şekilde oynuyoruz.